Programımız kaldığımız yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz ortodonti uzmanı Hande Demir. Hande Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Bugünkü konumuz ortodonti. Hakikaten çok önemli bir konu diş hekimliğinde. Bence diş hekimliğinin belki de en temel branşı desek abartmış olmayız. Çene eklemi problemi olan hastalarla çok sık karşılaştığınızı biliyorum.
Evet.
E, çene eklemi problemi nasıl teşhis edilir? Yani nasıl tanısı konulur?
Ee, çene eklemi neresi? Bence onu söyleyelim. Çünkü alt çene eklemi kulağımızın önünde yer alan, vücudumuzdan bağımsız, e, ısırmamızı etkileyen, kapanışımızı etkileyen eklem bölgemizdir.
Hı hı.
Çene eklemi problemleri genellikle e, klinikte kullandığımız materyallerle tespit edilir ama hastalar aslında bunu nasıl fark ederler? Yani kim aslında e, çene eklem problemine sahip, kim değili ayırt etmemiz gerekiyor. E, ağrı yaşayanlar, baş boyun bölgesinde ağrısı olanlar, boyunda, şakakta, kulak önünde ağrısı olanlar, ısırma problemi yaşayanlar, sabahları kalktığında ağrıyla uyananlar, e, dişlerinde aşınmaları olanlar, e, kırıkları olanlar, çene eklem problemine yatkınlığı olan insanlardır. Biz klinikte bunları daha çok e, kullandığımız materyallerle teşhis ediyoruz. E, kapanışlarını kaydettiğimizde sentrik ilişki, sentrik oklüzyon arasındaki farkı e, aktardığımız artikülatör adı verdiğimiz cihazlarımız var. Bu aletlerde aradaki farkı görüyoruz ve böylelikle çene eklem problemini teşhis edebiliyoruz.
Özellikle klik sesi dediğimiz böyle açıp kapama esnasında bu da çok rahatsız edici bir konu.
Evet, evet, evet. Kapama, açma kapama sırasında ses gelmesi, kilitlenme olması.
Hı hı.
Ee, az önce evet değinmeyi unuttum ona. Ee, özellikle yemek yerken de daha çok ses gelmesi hastalarda çene eklemine, eklem problemine yatkınlık olduğunu gösteriyor.
Peki eklem tedavisinde neler yapıyorsunuz?
Ee, eklem tedavisinde splint dediğimiz, hatta ben yanımda getirdim.
Hı hı.
Ee, splint dediğimiz sert materyaller kullanıyoruz. Splint tedavi içerikli kullanılan bir materyaldir.
Hı hı.
Düzenli periyotlarla düzenlenmesi, ayarlanması gerekir. Hasta bize geldiğinde splinti takıp altı ay sonra gelin, bir sene sonra gelin demiyoruz. üç gün, haftada bir, üç haftada bir ağrının azalmasına göre e, durumu e, uyumlandırarak, splinti uyumlandırarak ağrısını e, ortadan kaldırıp eklemi kemik içinde doğru yerine yönlendirmeyi planlıyoruz. Ee, aslında demin de söylemeyi unuttum. Aslında teşhis ederken kullandığımız ana şeylerden biri de tomografi.
Hı hı.
Tomografide kemikte bir erime var mı yok mu, eklemde e, aktif devam etmekte olan erime var mı kontrol etmemiz gerekiyor teşhis ederken.
Peki bu hastalarda e, splint mi yoksa e, plak mı?
Splint mi plak mı? Siz de tedavi görüyorsunuz.
Evet.
Plak, aynen.
Evet.
Ee, kullandığımız şeffaf plaklar dişi hareket ettirmek için çoğunlukla kullanıyoruz şeffaf plakları. Ama splint plağa göre çok daha sert bir materyal.
Hı hı.
Ee, plakları elinizde bükebilirsiniz.
Evet.
Gece plağı, diş hareket ettirmek için kullanılan plaklar bunlar.
Hı hı.
Splint akrilikten yapılan, diş gibi kullandığımız, bununla yemek yediğimiz e, oldukça diş kadar kuvvetli, sert bir materyaldir.
Hı hı.
E, dişin üzerine yerleşiyor ve bu e, kapanışınızı değiştiriyor. Yani diş kapanışınızda da bir farklılık elde ediyoruz bununla beraber.
Peki splint nasıl kullanılıyor ve konuşma bozukluğu yaratıyor mu? Mesela ben şu anda <laughs> kullanıyorum bir şeyler biliyorsunuz.
Evet, siz şu anda şeffaf plak kullanıyorsunuz.
Evet.
Konuşmanızda bence neredeyse hiçbir değişiklik yok. Ee, splint takıldığında dilinizi hareket ettirdiğiniz alanda da bir kısmı olduğu için bir miktar konuşma bozukluğu yaratabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle ilk bir hafta. Ağzımızı açarak konuşursak e, ve biraz egzersiz yaparsak, konuşma egzersizi, o zaman konuşmamızda daha az bozukluk meydana gelebiliyor. E, telefon bankacılığında çalışıp e, splint kullanan hastalarımız var. E, konuşma bozukluğu bir süre sonra geçiyor kendiliğinden. Full time kullanılıyor bu arada.
Peki bu tedavi ne kadar süreli bir tedavi? Yani ömür boyu mu yoksa ne kadar süreli?
Yok, değil tabii ki. Ee, eğer kemikte bir erime varsa, e, meydana gelmiş erimenin durdurulması için uyguladığımız eklem tedavisi, splintle uyguladığımız eklem tedavileri yaklaşık on iki aylara yakın sürüyor.
Hı hı.
Ee, ama eğer kemikte bir erime söz konusu değil, e, kassal rahatlama elde etmek istiyorsak bu tedaviler üç ile altı ay arasında değişen tedaviler. Eklem tedavisinin sonrasında meydana gelmiş diş kapanış ilişkisini düzenleyebilmemiz için bir ortodontik tedaviyle desteklenmesi gerekiyor. Buradaki kilit noktası o.
Evet.
Yüzden ömür boyu bir tedavi değil.
Peki bu tedavi e, süreci içerisinde bu plaklar değişmesi gerekiyor mu ya da splintler değişmesi?
Splint hiç değişmiyor, plak gibi değil.
Hı hı.
Hep aynı splinti kullanıyoruz, üzerinde düzenlemeler yapıyoruz. Bazı periyotlarda e, tabii ki splintin de kırıldığı, e, problem yaşadığımız durumlar olabiliyor. O zaman yeniliyoruz ama rutinde splintin değişmesini gerektiren bir durum yok.
Yani on iki ay kullandıktan sonra o kişinin eklemle ilgili problemi tamamen düzeliyor mu?
Evet, tamamen düzeliyor ve sonrasında da e, eklem pozisyonunuza göre diş kapanış ilişkinizin desteklenmesi, e, sabit kalması gerekiyor. Yani bizim istediğimiz şey alt çene eklemimizin ve dişlerimizin hep aynı hareketi yapması, uyumlu olması. İkisinin birbirinden e, bağımsız hareket etmesini istemiyoruz. Birbirlerini desteklesinler istiyoruz. Onun için de ortodontik tedaviyle eklem tedavisi sonrasında desteklenmesi gerekiyor.
Bu aslında ekleme yönelik bir fizik tedavi gibi bir şey aslında.
Evet gibi, aynen öyle.
Düşünüldüğü zaman yani
Aynen öyle. Zaten e, eklem tedavisini uyguladığımız egzersizlerle, fizik tedavi gibi egzersizlerle destekliyoruz tedavinin içinde.
bu aslında dişlerin yönelimini de değiştiriyor mu sonuçta bir süre sonra? Yani o on iki ayın sonunda ne oluyor? Dişlerde farklı bir yapılan...
Kapanış ilişkisi değişiyor.
Hı hı.
Yani siz e, erken değen bir yer olduğunda arka bölgede onu örtbas etmek için, ortadan kaldırmak için beyin içgüdüsel olarak çeneyi önde kapatmaya başlıyor.
Hmm.
Biz e, alt çeneyi olması gereken yuva içinde, glenoid fossa içinde doğru yerine yönlendirdiğimizde diş kapanış ilişkiniz arkada ilk değen yerler meydana çıkmaya başlıyor. Şimdi onu ortadan kaldırmaya yönelik bir tedaviye ihtiyacınız doğuyor nihayetinde. O yüzden de alt çeneyi eğer zorlayarak önde kapatıyorsanız çeneniz rahatladığında çene geri gidiyor.
Evet.
Buna göre bir tedavi uygulamamız gerekiyor. Ya dişlerinizi tedavi ediyoruz ya çenenizi tedavi ediyoruz. Öyle düşünebiliriz.
Peki bu aslında bir artrit yani sonuçta Ek- eklem boşluğundaki artrit elleri de tutabilir, dizi de tutabilir, çene eklemi de tutabilir.
Gibi. Evet. Evet.
Bu tip kişilerde eğer artrit çok ileri bir boyuttaysa cerrahiye de ihtiyaç duyulabiliyor mu? Mesela orada bir ankiloz dediğimiz e, eklemde bir bozulma, buna bağlı olarak açıp kapama ile ilgili sıkıntılar oluşabiliyor mu?
Evet. Eee, eklemde eğer, eee, ankiloz varsa bu bambaşka bir tedavi.
Hı hı.
Daha fazla cerrahi içerikli bir tedavi.
Hı hı.
Ama rutinde, eee, kullandığımız yöntemler aslında eklem cerrahilerinden bir basamak geride durmak üzerine tedaviler.
Hı hı.
Yani mümkünse eğer eklemde cerrahiye gerektirecek bir durum yoksa, kemikte bir erime varsa bu kerimeyi dur-, ke-, kemikteki erimeyi durdurabiliyoruz. Buna yönelik bir tedavi uyguluyoruz. Eee, Cerrahisel şeyler, iskeletsel cerrahileri daha çok cerrahi tedavilerle tedavi ediyoruz. Yani alt çene gerideyse, alt çene öndeyse eklem doğru yerine oturduktan sonra eklemi doğru yerinde konumlandırarak cerrahi tedavilerle çeneyi öne yönlendirebiliyoruz ya da çeneyi geriye yönlendirebiliyoruz, üst çeneyi ya da alt çeneyi.
Hı hı.
Ee, sizin dediğiniz, e, kemiksel, e, eklem cerrahileri aslında.
Hı hı.
Hı hı.
Evet, bahsettiğim şey o.
Ki eklem cerrahileri, e, uyguladığımız tedavilerin çok çok düşük bir yüzdesi.
Hı hı.
Mümkünse onlardan bir basamak geride durmayı tercih ediyoruz. Çünkü çok küçük bir alan, çok fazla kanlanması olan bir alan. Ee, ankiloz varsa yapılan cerrahiler çok daha tabii ki farklı.
Hı hı.
Ama mümkünse eğer ondan daha, e, o cerrahilerden kaçınmayı hedefliyoruz.
Peki bu tip şikayeti olan hastaların yani anladığım kadarıyla yüzde doksan dokuzu aslında bu tedaviyle düzeliyor.
Evet.
Belki yüzde birlik bir grubu değil mi? Yani oransal olarak.
Yani neredeyse yüzde yüzü, çok iddialı olmak istemem ama çoğu, e, şikayetlerinin çözümünü bulabiliyor.
Hı hı. Peki bununla beraber mesela, e, stres faktörü deniyor. İşte bu tip hastalara işte, e, geceleri diyelim ki antipsikotik ilaçlar veriliyor, psikiyatrik bir takım ilaçlar veriliyor, kas gevşeticiler veriliyor, ağrı kesiciler veriliyor.
Evet.
Bunlarla da destekliyor musunuz yoksa sadece bu plaklar yeterli oluyor mu?
Splint sadece tek başına yeterli olabiliyor ama başka tedavilerle de destekliyoruz. Mesela ağrı kesicilerle neredeyse, e, yani yüzde doksan hastayı ağrı kesiciyle desteklemiyoruz ama kronik ağrıları varsa hastanın uzun yıllardır, otuz senedir, yirmi senedir eklem ağrısı çekmek durumunda kalıyorsa bazı ağrılar kanıksanmış ağrılardır.
Hı hı.
Bu ağrıların geçmesi bir miktar zaman alıyor. E, hasta kendiliğinden bir antidepresan kullanıyorsa biz bir antidepresan tabii ki vermiyoruz hastaya. E, rutinde kullandığı tedavinin içinde yoksa ekstra bir ilaç desteği çoğunlukla ağrı kesiciler haricinde vermiyoruz ya da kas gevşetici vermiyoruz.
Bu tip hastalarda bu, e, mesela maseter bayağı bir botoksu gerekebiliyor.
Botoksu. Evet.
Çünkü bunlar aslında geceleri diş gıcırdatması olan problemi olan kişilerde de sık görülen bir şey.
Evet.
Bununla da ilişkisini anlatır mısınız?
E, evet, çok teşekkür ederim. E, maseter botoksu, şimdi botoks aslında genel olarak e, çene yüz bölgesindeki büyük kasları bloke etmek.
Hı hı.
Ee, aslında bizim ağzımızı açıp kapatmamızı sağlayan çok daha fazla kas var.
Evet.
Dolayısıyla biz bütün kasları bloke edemeyiz, o zaman yemek yiyemeyiz ya da fonksiyonlarımızı göremeyiz.
Evet.
Büyük kasları bloke ederek problemin çoğunu ortadan kaldırmayı hedeflemek aslında botoks işlemi.
Hı hı.
Ya da belirli bir süre uyumasını sağlamak. Yani o kasın aktivasyonunu azaltarak probleme etkisini görmek olabilir.
Hı hı.
E, splint tedavisi ise bambaşka. Splint bütün kasların rahatlamasını sağladığı için aslında çok daha etkili bir çözüm elde etmemizi sağlıyor. E, Maseter botoksuysa sadece belirli bir süre bir miktar iyileşme hedefliyor ama problemin ana etkeninin ortadan kalkmasını sağlamıyor. Yani burada ana etken kapanış bozukluğuysa, ana etken erken bir değen bir diş sebebiyle çenenin öne yönlendirilmesi ise, yine bir diğer ana etken eklem boşluğunda aslında eklemin doğru yerde olmamasıysa, maseter botoksu sadece o bölgedeki kası rahatlatıyor ama problemi ortadan kaldırmıyor.
Çok teşekkür ederim vermiş olduğunuz güzel bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bugünkü program konuğumuz ortodonti uzmanı Hande Demir idi. Kendisine vermiş olduğu bilgiler için tekrar teşekkür ediyoruz. Programımız kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyor.